Ya o benim <clears throat> güzel halkım. <laughs> Canımdan aziz milletim. Size bir soru sormak istiyorum. Gerçekten kafama takıldığı için soracağım. Sıra dışı, sınırsız yetkiler verdiğiniz bir adam tarafından yetkileri tamamıyla kısıtlanmış, sıra dışı bir şekilde yetkileri kısıtlanmış, yetkileri elinden alınmış Büyükşehir Belediye Başkanlarının, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan ya da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan veyahut da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı, Mersin ya da Adana'nın Büyükşehir Belediye Başkanlarından istediğiniz olağanüstü şeyleri, olağanüstü şeyleri onlardan isteyip, olağanüstü geniş yetkiler verdiğiniz, üstelik de 18 sene, 18 sene tek başına iktidarda duran insandan, tek adamdan, tek adam <laughs> diktatöründen, hiçbir yetkisi elinde olmayan, hiçbir çaresi elinde olmayan, bütün yetkileri tek adam diktatörü tarafından kısıtlanmış belediye başkanlarından isteyebileceğiniz kadar son derece olağan, son derece sıradan şeyleri bile ondan isteyemiyor olmanız çok komik değil mi? <laughs> Çok komik değil mi? Kafanız karıştı değil mi? <laughs> Bu adam ne diyor? <laughs> Ah güzel ülkemin çocukları ya. Kafanız karışmasın. Bir daha baştan dinleyin. Birkaç kere baştan dinleyin. Göreceksiniz. İyi gelecek. Düşünmek iyi gelecek. <laughs> Seviyorum sizi ya, yemin ederim.